Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Zula nasıl indirilir onu göstereceğim. Ee, öncelikle gördüğünüz gibi kanalım yeni. Daha fotoğrafı daha belirlemedim kanalımda. Onu boş verin. Ee, bu ilk bu videoya özel dört bin beş bin beğeni ve dört bin altı e, yirmi beş binde abone gelirse arkadaşlar çok sevineceğim, sevinirim arkadaşlar. Ee, belki Belki açıklamada linkini verebilirim arkadaşlar. Önce Zula e, indir gezginler oyunu gezginler gezginler yazıyor, tıklayın. Ee, arkadaşlar mouse gözükmüyorsa eğer şuna tıklayacaksınız. Şu sarı şey aldığım yere tıklayacaksınız arkadaşlar. Çok şey bilgisayar ya. Evet. Ve önünüze böyle bir şey gelecek. Zula indir, Zula oynamaya kayıt, oyun kayıt oldu, oynamaya başla diyor. Biz Zula'yı indir. Şurada. Şurada. Pardon, olmadı. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. Gördünüz. O. Ona tıklayacaksınız. Onu şöyle yapayım. Bunu boş ver. Ee, evet. Fail olduk. Hmm, olmazsa bir daha deneyeceksiniz arkadaşlar. Ben de İngilizce olduğu için inmiyor olabilir. Ben tekrardan deneyeceğim. Bunu da kapatacağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya indi. Ya abi. Şu benim solum sizin sağınız ya da solunuza. Şu buraya geldi. Şu şekilde şurası. E ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Sonra gelirim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey gelecek bilgisayarınıza. Tabii ben masa üstüne attım. Arkadaşlar şu. Ona gireceksiniz arkadaşlar. Hoppa. Evet, sesler geliyor. Onun için de özür dilerim arkadaşlar. Onu da baştan söyleyeyim. Söyleyeyim. Yakında Minecraft da gelecek arkadaşlar. Hadi be.
Ee, ezan okunuyor arkadaşlar. Sesi geliyorsa çok özür dilerim. Ee, ezan okunması kötü bir şey değil. Zaten normal. Ee, ha, buradan Türkçe yapacaksınız. İngilizce istiyorsanız İngilizce. Ben Türkçe diyorum. Tamam diyeceksiniz. İleri diye şey yapıp ben de kurulu olduğu için hata veriyor. Ben kurmayacağım. Evet. Şöyle iptal. Ee, Zul iptal. Zula e, bu arkadaşlar. E, tabi üzerine Z harfi olacak. Şu şekilde gireyim ben. E, ben girince videoyu devam ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdim. Burada ben e, adım Mustafa Acemi, Mustafa değil tabi. Arkadaşımla ortak yaptım. Burada üye al diyor. Üyeliğiniz varsa Zula'da e, burada yapabilirsiniz. Yoksa üye ola tıklayıp yapabilirsiniz. E, daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın arkadaşlar.